Vur bana.
Vur vur vur.
Vurdu. Evet, zirvedeyiz her zamanki gibi. Tek atıyor orospu çocuğu.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Tamam. Ben sana niye tek atamıyorum? Demek ki tek atılmıyor sana. Benim şansım şaka mı?
Aklım şaka mı?
Gel reis gel. Orada kesin zombi spawner'ı var ha. Oo, az daha düşüyorduk. Selamlar herkese, efsane bir seriye daha hoş geldiniz. 100 gün hayatta kalma serimizin yeni bir videosuyla devam ediyoruz. Şu anda 1.16 sürümündeyiz. Biliyorsunuz 1.16 sürümünde Nether Update geldi ve bu oyuncuları gayet hoşnut tutan bir güncellemeydi. Tabii ben 1.16 güncellemesinden sonra biliyorsunuz eksi 64 ve artı 64 olayları geldiği için ben 1.16.5'ten sonrası sürümleri sevmiyorum yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü madencilik normal eksi 12'de elmas bulma seviyesinde daha önemliydi. Bu yüzden eski sürümlerde 100 gün hayatta kalma serisi çekmeye karar verdim. Daha fazlası için kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Efsane sürümlerden biri de 1.12, 1.14 ve en sonuncusu şu anda oynadığımız 1.16.5'tir bana göre. Siz de yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Ağaç kırarak işimize koyulalım. Evet, ağacımızı kırdık. Hemen normal eşyalarımızı yapıyoruz. Öncelikli olarak bir tane balta, bir tane kazma yapıyoruz ve asıl olaylarımıza giriyoruz. Şuradan biraz yemek avlayalım. Sana niye tek atamıyorum ben? Ya yine bataklık geldi. Baba sen şaka mısın ya? Ve bunlar niye bu kadar çok hızlı koşuyor? Tamam, bu 1, 2, tek attık. 3. Buna vuramadık. Gel buraya. Gel buraya. Tek atıyor. Orospu çocuğu.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Gel buraya. Tamam. Şimdi bataklık kenarındayız. Bunları da alalım hızlıca. Aa, burada açık maden var. Aha, demir. Hemen o zaman şuradan birazcık malzeme toplayıp demirlerimizi alalım. Bu arada bu üçüncü deneme. İlk videoda arkadaşlar bir saatlik bir video çektim ama bilin bakalım ne hatası yapmışım. Dikey video çekmişim. Dikey videoda da kötü görünüyor. O yüzden yatay videoya çeviremiyoruz. Öyle olaylar. İkincisinde de öldüm. Velet zombi. Hemen bir tane taş kazma. İkinci olarak bir tane taş balta. Ve asıl olaylarımıza giriyoruz. Şuradaki demirleri topluyoruz. Eski tip madenler gerçekten daha eğlenceli ya bana göre. Siz de sürekli yorum istiyor. Siz de fikirlerinizi söyleyin arkadaşlar. Şurada buraya girmeyeceğim. Çok tehlikeli. Şu anda zaten aga bak, şunu bir kırsam her yer su. Doğru mu? Bayağı bir iyi bak varmış bu arada orada. Neyse, biraz keşfe devam edelim. Ben sana niye tek atamıyorum? Demek ki tek atılmıyor sana. Abi şöyle şu taraflara doğru gideceğim ya. Bu taraflar bataklık gibi. Şurada yine açık bir maden var. Oradan yine demir bu maden demiş lan, suymuş o. 100 gün hayatta kalma serisine devam edeceğiz arkadaşlar. Pencereleri bir kapatayım bağıramıyorum. Evet arkadaşlar, 100 gün hayatta kalma serilerimize efsane bir şekilde devam ediyoruz. 1.16.5 sürümünde 100 gün hayatta kalmaya çalışıyoruz. Tabi siz eğer isterseniz yorumlarda belirtin daha hangi sürümlerde bu seriyi oynayayım. Eğer 100 günden sonra devam etmemi isterseniz yine yorumlarda belirtin. Ben de ona göre yeni videolar çekmeye devam edeceğim. Bu arada 2-3 part şeklinde olacak bu. Sen gel buraya. Seni de öldürdük. Evet, diğer serilerime de göz atmak isterseniz oynatma listesi açıklamalarda mevcut veya şu anda sağ üstteki karttan izleyebilirsiniz. Olaylarımıza devam edelim. Bir tane köy bulmak istiyorum. Köylülerle ticarete gireceğiz ve ayrıca size bir sürprizim var. Köye gidelim. Orada sürprizi size göstereceğim. Sizi eskilere götürecek bir sürpriz yapacağız. Tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. Bu arada benim şansım şaka mı?
Aklım şaka mı?
Çöl niye geliyor baba ya? Çölde hayatta kalma serisi mi bu? Sıkıntı. Evet, yün de bulamamışız ha şansımıza. Çöle girmeyelim. Bir gece olsa sıçtık yani. Sen de gel. Sen de gel. Tamam, çölden biraz daha uzaklaştık. Şu tarafa doğru gidelim. Şu anda kaçıncı neredeyiz? Eksi 400'e 60'a doğru falan gidiyoruz. Şu an doğduğumuz yerlerin o yakınlardayız. Şunları şöyle atalım. Evet, odunumuz 10 tane var. Yeterli olur mu? Olmaz. Aha. Zombi spawner var orada? Gel. Gel reis gel. Ne oldu lan? Çıkamıyorum oradan. Orada kesin zombi spawner var ha. Harbi var. Gel. Ama ben oradaki kömürleri almak istiyorum. Ben şuradan çıkmak için bir yer yapayım kendime de. Tamam, şuraya bir ışıklandıralım. Yok, zombi spawner da yok. Anasını sikeyim. Oradan biri bir vursa sıçtık yani. Burada yine bir şeyler var. Şuradaki kömürleri alacağım. Kömürler önemli. Kömürler önemli. Akşam olmadan hemen şu kömürleri toplayalım. Demir önemli değil şu anlık. Demire ihtiyacım yok. Yemek pişirmek için kömür elde edeceğiz ve birazcık da buradan taş toplayayım. O kömürleri de alayım. Ondan sonra maceramıza devam edelim. Evet, yeteri kadar yemek aldığımızı düşünüyorum. 2 tane olmuş lan daha. Neyse. Çünkü gece olmadan şu anda şey almak istiyorum. Koyun avlamak istiyorum ki hemen geceyi atlatalım. Evet, bataklık biyomunda da koyun çok olur ya. Ama bataklık biyomuna da girmek istemiyorum ben. Şaka gibi olaysın ha. Oğlum önceki şeyde de bataklık geldiydi. Şimdi de bataklık geldi. Şura nere? Ben buraları kırmadım ya. Çank yüklenmeden. Aynen, çank yüklenmemiş. Tamam, şuradaki koyunu da alalım. Aa tamam. Artık geceyi geçirebiliyoruz. Tam da gece oluyormuş. Çok şanslısın. Evet, gece oluyor. Burada kısa bir kamp kuralım. Ondan sonra maceramıza devam edelim. Ve yiyecekleri atıyoruz. Pardon, pardon. Ben ne yapıyorum reis? Şunu at. Şunun yarısını at. Tamam. Koyun değil ya. İnek. İnek git. Tamam, bunlar pişsin. Şurada birazcık da ağaç toplayalım. Tamamdır. Hemen bir kamp ateşi. Buraları hazırlıyoruz. Şuraya bir kamp ateşi ve üzerimizdeki şunları bir pişirelim. Sonra yatağımızı yapalım. Yatağımızı da yaptık. Tamamdır. Evet arkadaşlar, hayat nasıl gidiyor? Anlatın. Yorumlarda yazın, belirtin. Şu etrafımda canavar doğarsa sıkıntı yaşarım. O yüzden bir uyuyup uyanalım. Evet, birinci günün sonuna gelmişiz. Şu üçünü de pişirelim. Gayet eğlenceli bir gün oldu. Hatta bir tane daha şöyle ocak yapıp orada da demirlerimi pişirip sonra madene girerken kendimize bir kalkan yaparız. Kalkanla rahat rahat maden yaparız. Evet, siz piştiniz mi? Aha piştiler. Tamam. Şimdi domuz etlerine gelsin. Domuz etleri de pişsin. Tamamdır. Biz ne yapmamışız? Bir tane kürek yapmamışız. O küreği de yapalım. Tamam. Şunu alalım şuradan. Şu domuz etlerini buraya at reis. Tabii yarısını al. Yarısı da burada pişsin. Tamamdır. Son bir demir ve son 3 domuz eti. Tamam. Şimdi kalkan yapacağız bir tane. Kalkan. Bir kalkan yaptık ve bunu sol elimize alıyoruz. Sonra şu domuz etleri pişti. Bu da pişti. Bunu da alalım.
5'e de bir kafalık veya yok. Kafalık değil. Bir tane kazma yapıyorum. Elmas bulduğumuzda almamız için. Şunu da alalım. Şunu da aldık. Şunu da aldık. Tamamdır. Yiyeceklerimiz gayet yeterli. Hemen kısa bir envanter düzeni. Evet, envanter düzenimizi yaptık. Bu kampları burada bırakıyorum ki ileride hatıra olarak kalsın bize. İleride Kanadalık geldiğimizde buraları tekrardan keşfederiz. Yine çöl biyomuna doğru ilerlemekteyiz. Ama burası açıklık bir yer ya. Şurada bir köy olsaydı şu an buraya vurulmuştuk yani direkt net. Okyanus kenarı da güzel olabilirdi ama burası gayet iyi bir yer. Evet, yine uçsuz bucaksız bir deniz kenarına gel. Aha, köy sandım. Şu çankları biraz açalım. Sonra arkadaşlar şu shader'ı kapatıyorum daha rahat görmek için. Shader çok güzel görünse de rahat görmemizi engelliyor. Evet, tamam. Burası da savanna. Savanna'da kalmak istemiyorum ya. Burası çöl. O zaman şu tarafa doğru gidelim. Suyun rengi eskiden de böyle miydi? Yoksa yeni eskiden yok, yeni sürümde böyle değildi değil mi suyun rengi? Değildi. Orası bizim kamp yaptığımız yer. Şuradan devam edelim. Kıyı sıra. Ulan yine bataklık biyomuna geldik ya. Şaka gibisin. O zaman hazır gelmişken şurada inek öldürelim biraz. Hops, ne haber? Burada bir şeyler var mı? Maceraya atılma zamanı değil şimdi. Tam bataklık biyomundan çıkalım. Eski sürümlerde bataklık biyomu sorunu vardı değil mi? Bir craft table yapıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Hemen tekne yapalım. Teknemizi de yaptık. Ben şimdi köy aramaya devam edeceğim arkadaşlar. Köy bulunca tekrardan devam ederiz. Oo, az daha düşüyorduk. Yeni bir yer, güzel bir yer. Bizim savanna biyomundan kurtulma şansımız yok herhalde arkadaşlar. Evet, şu an orman biyomuna geldik. Herhangi bir köy kalıntısına rastlayamadık. Artık köy bulmazsak farklılık yapacağız ve orman biyomunda hayatta kalmaya çalışacağız. Aslında güzel olabilir yani. Çöle geldik tekrardan. Bizim de şansımız bu, ne yapalım. Aynen. Şu anda çöl biyomuna doğru gidiyoruz. O zaman biz de orman biyomunda kalırız kardeş. Ama oraya çıkabilseydim iyiydi, ananı avradını. Bu da nasıl bir orman be kardeşim. Evet, ikinci gün sona ermek üzere. Uyuyalım yaratıklar gelmeden. Yoksa sıkıntı. Evet, ikinci günden herkese merhabalar. Şimdi orman biyomunda biraz ilerliyoruz. Orman biyomunun derinliklerine doğru gideceğim. Ondan sonra eğer başka bir şey bulamazsak orman biyomunda veya çölde kalacağız. İkisinden biri. Şimdi bambu falan da var. Ya da daha açık bir şekilde çölde kalacağız. Çöl de olabilir aslında, mantıklı ya. Zaten her şey etrafımızda var. Şu ne? Ha, açelya mı lan o? Şu ilerisi de savanna. Şu açelya ağacı mı? Bu ağacı ilk defa görüyorum. Dur bakayım. Yok ya, normal ağaçmış. Evet, çöl, savanna ve orman yan yana. Ona lan. İskeletor gel. Orospu çocuğuna nasıl ateş ediyor. Heh. Dalma oğlum birbirinize. Oğlum orası da bayağı bir yaratık varmış ha. Gel.
Tamam, güzel. Benim meşalem yok muymuş ya? Meşalem niye yok? Şöyle bir önümüzü görelim. Yiyeceğimizi yiyelim. Madenin derinliklerine doğru, sessiz derinliklerine doğru ilerleyelim. Bakalım ne gibi maceralar bizi bekliyor. Amına koyayım, elinde kılıç var, gel. Vur bana.
Vur vur vur.
Vurdu. Ne haber lan? Burada bayağı bir olaylar var. Dur be oğlum. Aa tamam. Güzel bir maden. Hemen şurada o zaman kasılalım. Hazır burada durmuşken şu demirlerimi de bir pişireyim ben. O biraz daha demir çıktı. Tamamdır. Bunları da aldık. Şu demirleri de hemen pişirmeye atalım. Ayrıca burada birazcık daha taş toplayalım. Evet, şu yedek eşyaları da buraya atıyoruz ve yeni eşyalar yapıyoruz. Şimdi öncelikle şunları bir çevireyim. 20 tane oldu. Bir tane balta. Kazmamız var zaten. Tamam. Gerisi de dursun. Hatta kaç tane oldu? 5 tane. Bir tane kafalık yapabiliriz aslında. Ve şu kafalığı da giydik. Şunu kıralım. Crafting table'ımızı aldık. Ve şuradaki demirleri toplayıp ondan sonra maceramıza devam edelim. Ama burada da demir var. Burası kaçıncı seviye? 53. Tamamdır. Demirlerimizi aldık. Artık şu kömürleri de alalım. Maceramıza devam edelim. Evet, şuradan. Bayağı da bir kömür çıktı. Güzel. Nice. Very nice. Tamamdır. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Köyün möyün olduğu yok. Aha, şurası düzlük alanmış. Güzel. Oraya doğru ilerleyelim. En azından deniz kenarına kuruluruz. Ve şurada da şunu öldürmek istiyorum. Vuramadım lan. Bundan aldığım mürekkeple kendimize kitap ve tüy yapacağız ve not defterimize bulduğumuz yerlerin, keşfettiğimiz yerlerin olaylarını yazacağız. Koordinatlarını yazacağız. Burası da güzel. Şu tepe de güzel. Oo, bura bayağı bir açıklık. Şu ağacın üstüne çıkalım, bir etrafımıza bakalım. Çankları açalım. Ona göre bir yerleşim yeri kendimize belirleriz. Ha, gerçi burası şeymiş ama yine de bir çıkalım arkadaşlar şu ağacın tepesine. Toprağım da yok ki. Dur şuradan hemen toprak kazalım. Evet, zirvedeyiz her zamanki gibi. Bura orman. Şu taraftan gelmiştik. Şu taraf zaten olabildiğince deniz. Şuralar yine bir işe yaramayan yerler. Şu tarafta da çöl mü var? Çok leş gibi bir seed gelmemiş mi arkadaşlar? Şurada bir çöl suyu var. Tamam, daha fazla gezmeye gerek yok. Buraya kurulacağız. Şu anda koordinatımız kaç? 2000 blok gelmişiz lan. Tamamdır, gece oldu. Hemen uyuyup uyanalım ve 3. günümüze başlayalım. Ne arada oğlum bu örümcek? Nerede kurulalım? Evet, şu anda 3. gündeyiz arkadaşlar. Aynen öyle, yani 4. gün, 0. gün de var bunda biliyorsunuz. O zaman yorumlarda siz belirleyin nereye kurulacağımızı. Başka yerler mi arayalım, düzlük arazi mi? Yoksa burada ağacın oraya mı kuralım veya farklı bir düşünceniz varsa onu bana belirtebilirsiniz. Daha fazlası için kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada 2 günde bir atmaya çalışacağım veya her gün atabilirsem her gün atacağım. 5 partta bu 100 gün hayatta kalma serisini bitireceğiz. Kendinize iyi bakın dostlar. Bay bay.